Arkadaşlar, ses ayarlarıyla oynamanıza gerek yok. Maalesef mikrofonu açmayı unutmuşum yayın yaparken. Çok özür diliyorum. Ama olsun, arka planda müzik koyacağım. Oyunun sesi bile yok. Yani YouTube'u bıraksam yeridir. Video hoşunuza gittiyse like edip abone olmayı unutmayın. Bunun dışında abone ol butonunun yanında hemen küçük bir tane çan işareti var. Oradan bildirimleri de açık yaparsanız süper olur. Yorumları da yorumlarınızı yazın. Seçtiğim 10 tane yoruma cevap yazacağım. Şanslı kişilerden biri olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hadi hemen uzatmadan videoya geçelim. YouTube Gaming Network ve Hakovo'nun kanalına hoş geldiniz. Dediğim gibi mikrofonun azizliğine uğradım. O yüzden oyunlarla ilgili üzerine konuşacağım. Bir tane taç sandığımız var. Onun için 10 tane taç biriktirmemiz gerekiyor. O yüzden birkaç tane maç yapacağız. İlk maçta karşımızda düşük seviyeli bir arkadaş var. Önce büyücümüzü yolladık. Karşıdan o da bize büyücü atıyor. Hemen yan taraftan diğer kalesine hem binicimi salladım, domuzcuyu salladım. Bir de üzerine de minyon sürüsünü yolladım. Bizim arkadaş da tencere dibin kara, seninki benden kara. Oradan tencereden löpçük löpçük alev topçukları atıyor. Zaten kalesinin bir <laughs> tanesi yamulmuş vaziyette. Geçmiş olsun diyorum. Onu indireceğiz büyük ihtimalle. Hop oradan sandıklar, fıçılar, kasaturalar falan filan hepsi üzerimize gene atılıyor. Alev ruhları en sevdiğim kikirik kikirik gülen alev ruhlarını yolladı. Aşağıdan hemen Valkür ve silahşörü gönderdim. En azından tencereyi bir indirirsek ondan sonra diğer kalesinde rahatlıkla ele geçiririz diye. Artı bütün elindeki şeyleri, kartları genelde hep aynı tarafa, yani soldaki taraftan yolluyor. Bu arada ben tabi hala bekliyorum ki golemimi atayım diye. İyice iksir biriktirdikten sonra golemi çakacağım. Önce bir büyücüleri çıkardım. Büyücü çıkarmak çok aslında iyi bir hareket etmedim ama iskelet ordusu olmadığı için <laughs> maalesef harcamak durumunda kaldım. Küçük hatalar işte, yavaş yavaş onları çözeceğiz. Few few'lar geldi bu arada. Few few mew few hiç umurumuzda değil. Hala saldırmaya çalışıyorum o kaleye. Yok, gene alamıyorum.
Gördüğünüz gibi gene fıçıyı, kasayı gene üzerime salladı. Valkür'ü gönderdim. Golemimi hala kullanmadım. Hala bekletiyorum. Şimdi bir dakikalık süreye geldik. İki katı iksir geliyor. Artık golemi rahatlıkla çıkartabilirim. Golemimizi hemen zayıf olan kale tarafına bıraktık. Bu arada arkadaş hala iskelet orduları ve diğer bütün her şeyi oradan benim üzerime sallıyor. Hiç problem değil. Ve kendi iskelet ordumu çıkardım. Hop, hemen minyon sürüsünü koydum oraya. Bu arada golem hala yoluna devam ediyor sağ kale tarafına. Valkür'ü de önüne saldım. Biliyorum çünkü oraya iskelet ordusu atma ihtimali var. Atarsa en azından Valkür destek olur goleme. Golemin gücünü indirmezsek ki zaten orada kale gitti gidiyor. Haydi geçmiş olsun. Bu arada öbür taraftan da domuz binicisini çaktım. O domuz binicisiyle de öbür kaleyi de alırım birazdan. Rahatlıkla. Hop, ikinci golemimizi saldık. Şeyini sandık kasa turaları gene suratımıza fırlatıyor. Hiç problem değil. Vermeyeceğiz nasılsa ya. Kaçış yok yani. Zaten son 6 5 4 iskelet ordumu atıyorum. Fiu fiu'lar geliyor. Hiç umurumda bile değil ve maç bitiyor. Haydi geçmiş olsun. Hako Baba YTGN gene patlattı. Kafaya kafaya. Bir tane altın sandık düştü bu arada bu maçın içerisinde. Ancak altın sandığın açılması için 8 saat beklemem gerekiyor. O yüzden 8 saat bekleme amacıyla koyacağız şimdi bunu buraya. Üzerine tıklayacağım. 8 saat açacağım. Ya aslında şey yapacaktım. Kendi ağzıma dublaj yapacağım ama o da <laughs> çok zor olacak. Hiç girmiyorum o yüzden o işe. Şimdi sandıklarımız iki tane ücretsiz var. İki tane gümüş, bir tane altın sandığımız var. Taç sandığı için dediğim gibi taç biriktirmeye çalışacağım. O yüzden hemen hızlıca maçlara tekrar giriyoruz. İkinci maçımız İnşaatçının atölyesine geldik. Burada ki arkadaş nasıl oynayacak bir görün. Şu anda iki tarafta iksirlerinde olmasını bekliyor. O oradan büyücüsünü attı. Ben oradan silahşörümü saldım. İskelet ordusunu hemen binicinin önüne, binici değil neydi bunun ismi ya? Prens. Mr. Prince'in önüne salladık. Oradan hemen ejderini saldı. Hemen aşağıdan okçuları bıraktım ejdere karşı. Bu arada benim büyücüyle silahşör sol taraftaki kaleyi indirmek için girdiler. Gerçi iskelet ordusu gelince iskelet ordusu birazcık ağır şey yaptı. Yamulttu o kartları. Şu anda tek başıma Valkyrie'mi yolladım. İskelet ordusunu dağıttık zaten. Valkyrie'miz gidiyor. Minyon sürüsü geldi tepeden bir tane. Bu arada domuz binicisini attım. Domuz binicisi patır patır gidiyor şu anda. O kalesini birazcık indireyim diyorum. Gerçi altta bırakabileceğim bir tek silahşör kartı var. Neden beklettim hiç sormayın, <laughs> ben de bilmiyorum. O silahşörü neye sakladım bilmiyorum. Soldaki kalemiz gitti gidiyor yani. Valkyrie geldi bu arada arkadaşın. O da bizim sağdaki kaleye bu arada patır patır koyuyor. Üzerine hemen minyon sürüsünü çaktım Valkyrie'nin. Diğer taraftan cadı geliyor. Bu arada ben hala bu arkadaşa karşı duramıyorum.
Cadısını indirdik. Diğer taraftan bu sefer yavru ejderi yolladı. Yavru ejderi de indirdik. Gel gör ki altta gene hiçbir kartım yok benim açılacak. Ve benim ilk kalem gidiyor. Yandaki yani sol taraftaki taç kalesini sizlere ömür vermiş olduk arkadaşa. Şimdi bir dakikalık süreye geleceğiz. Bu oyunda ben bir dakikalık süreyi beklettim. Bir dakika bittiği gibi golemi çakmak istiyorum ama önce büyücüyü çaktım. Büyücünün hemen önüne golemi bırakacağım derken arkadaş benim bu planımın içine resmen limon suyu sıkıyor. Çünkü balon atıyor ve balon benim kaleme doğru gidiyor. İkinci kaleyi de kaybetme gibi bir risk içerisindeyim. Bu arada bizim büyücü hop bir de hop bir de koştura koştura nerelere koşuyor hiçbir fikrim yok. Ölecek çünkü o gittiği yerde. Aha da öldü. Üzerine bir tane <laughs> Valkür geldi. Yetmedi, bir de artı minyon sürüsü attı ve üstüne bir de hatta iskelet ordusu attı. Benim bu arada golem resmen eridi, bitti, kül oldu. Ben bu arkadaşı ne atarsam atayım bir türlü şeylerimi dolduramıyorum. İksirlerimi. Yani adam hakikaten güzel kullanıyor. Hızlı bir deste. Ben bir tek balon yani hani şurada en fazla herhalde harcama yaptı ama onun dışındaki bütün kartlarını patır patır arka arkaya üzerime salıyor. Ben biriksin diye bir saat bekliyorum kartlarımı. Gördüğünüz gibi benim ikinci kalede gitti gidiyor. Hop o da gitti. Ve ben şu anda deliriyorum şu anda. Benim yüzümdeki ifade lanet olsun. Hako ne yaptın? Resmen rezil oldum modunda <laughs> maçımız bitiyor böylece. Bir maçı kaybettik. Hemen gidip arkadaşım orada destesine bakıyorum ben. Deste de öyle bir destek yani elimde olmayan kart yok. Direkt çok rahat benim kopyalayabileceğim bir deste. Ve hatta adam destesinin içerisinde roket olmasına rağmen roketi hiç kullanmıyor bile. Buna rağmen gayet güzel bir şekilde o kartın yani okutmadan adam bizi direkt patır kütür alıyor. Hemen geleceğiz şimdi diğer bir maç daha yapacağız. Ben kabullenemiyorum şu anda. Kaşlar havada, gözler beleriyor böyle. Olamaz diyorum. Böyle bir şey olamaz arkadaş. Bunu kabul edemiyorum diyorum. Ve bir maça daha <laughs> giriyoruz böylece kabul edemeden. Şimdi iskelet ordusu geldi. Minyon sürüsü geldi ve altına hemen binici attı. Bunun üzerine ben de silahşörümü saldım. Silahşörle beraber Valkyrie'yi koydum ki kalemi birazcık koruyayım diye ve kalemiz az bir hasar aldı ama en azından çok böyle ortalara kadar indirmedik kaleyi. Şimdi adamın sol kalesine doğru ufaktan bir giriş yapmam lazım benim. O da oradan okçularını saldı yanılmıyorsam. Büyücüyü çıkardık hemen alttan. Amacım gene büyücünün önüne golem atmak istiyorum aslında. Golemim doldu ama bekliyorum. Golemimi çaktım. Tamamdır. Şimdi arkasına büyücü gerçi golemin önüne geçti orada birazcık çünkü golemin harekete geçmesi bir motor ısıtma durumu var golemin. O motor ısındı mı anca öyle harekete <laughs> geçiyor.
Bu arada arkadaşlar top var. Topları çakıyor. Ben bu arada hem okçular hem golem hem büyücü öyle bir güzel patır kütür dalıyorum ki şu anda domuz binisini öbür taraftan atıyorum klasik. Hemen domuz binicisi gitsin. Sağ gösterip sol vurma derken adamın sol kalesini hop şorek gibi gittiriyor oradan. Üzerine domuz binicisi gönderiyor bize. Hemen iskelet ordusunu çakıyoruz oradan. Hiç umursamıyoruz ne yaptığını. İskelet ordusu. Ben şu anda büyücüyü bekliyorum. Çünkü hava saldırısı gelecek. Büyücüyü hemen bıraktım. Büyücü güzelce alev toplarını, fireball'ları çakıyor. Ne diyordu ya? Magic Fire mı diyordu? Ne diyordu bu herif ya? Unuttum vallahi. Fireball. Fireball mu diyordu? Öyle bir şey diyordu galiba. Bizim büyücü gidiyor hoppidi hoppidi gene zıplaya hoplaya. Orada bir tane Valkyrie'ye denk geldi. Valkyrie onun bir ifadesini güzel aldık. <laughs> Tıraşını yaptı onun böyle bir. Valkyrie'le beraber minyon sürüsünü yolladı. Hemen silahşörümü koydum hava saldırısı için ve üzerine hemen minyon sürüsünü attım. Valkür zaten havadan gelen şeylere fazla bir etkisi yok. Anında bitirdik orayı. Güzel oldu. 60 saniyeye girdik. 2 tane duble iksirimiz geliyor. Silahşörü yolladı karşı taraftan. Benim silahşör de aşağıdan geliyor bu arada. Golemimi bu sefer diğer tarafa bıraktım. İkinci kalesine saldıracağım. Ama bu golem buradan giderken diğer bütün kartlarımı binici attım bir tane de. Şimdi bu taraftaki yani soldaki kalemin oraya vereceğim. Çünkü onu indirmeye çalışacak. İskelet hordumu attım. Valkür'ümü attım. Domuz binici şu anda eridi gitti. İki tane orada okçu var. Onları da aldık. Çok da güzel gidiyoruz. Golemin arkasına desteğimi veriyorum büyücü koyarak. Minyon sürüsü salladı. Hemen oraya gene silahşörümü koydum sol tarafa. Bu arada bizim tarafta golem işini güzel hallediyor. Hemen bir tane daha minyon sürüsü Valkyrie'den attım. İkinci kalesinde aldım. Geçmiş olsun diyorum. Top mop koyuyor ama top yani <laughs> hiç umurumuzda bile değil. Bizim golemler son dakika hala patır kütür o şeyi indiriyor. Son 7 saniye geldik. 6, 5, 4. Şu anda bir ihtimal diyorum belki ana kalesinde alırım diye zorluyorum zorluyorum ama alamıyorum. Bak bu sefer mutluyum. Bak bak yüzdeki ifadeye bak ya. Bak mutluluğa gelsen. Richmond Richmond diyor ama iki tane diyorum şeyini götürdük. Taçını 10 numara 5 yıldız. Bu maçtan da 2 taç geldi. Şimdi olduk 3 tane taç. Kaldı geriye 7 tane taçta. Onları da alırsak tamamdır bu iş. Hemen bir maça daha gireceğim. Burada karşımda Çinli bir arkadaşımız var. Yazılardan öyle anlaşılıyor. Şimdi ikimiz de iksirlerimizin olmasını bekliyoruz. Bu sefer gene ben silahşörümü attım. Golem kartı henüz ortada olmadığı için onu çıkaramıyorum. Hemen okçuları da yandan ikiye böleyim diye ana kalemizin arkasından bıraktım. Bu arada büyücüyle sağ kalemizin oraya geliyor. Ve büyücünün arkasına cadıyla beraber büyücüyü koydu. Valkür'ü koydum. Öfkeyi kullandı. Valkür'ün olması güzel bir şey.
Bir de büyücüyü de attım hemen yanına Valkür'ün destek olsun diye. En azından kalemize hiç elini süremedi. Domuz binici de gene sağ gösterip sol vurma taktiklerine devam ediyorum. Aslında çok da iyi bir taktik değil. Domuzun arkasına aslında böyle alev ruhu malev ruhu destekçi bir kart atmak lazım. Ama bu arkadaş da iskelet ordusu olmadığı için benim domuz binicisi maşallah takır tukur <laughs> kalesine daldı bunu sol kaleye. Zaten bunu fark eden Hako Baba tamam ya dedi, önümüz açık, iskelet ordusu yok belli ki bu arkadaşta, gayet rahat bir şekilde <laughs> devam şeye ata. Alttan iksirimizin olmasını bekliyoruz. Hemen golemimizi çaktık, gollumumuzu çaktık. Golem motoru ısıttı, başladı harekete. Öbür taraftan barbarları gönderen arkadaşımız sağ taraftan önüne bir tane büyücü cadı atıyor. Hemen okçularımı saldım uzaktan saldırı yapayım diye kaleyle beraber ve iskelet ordusunu hemen ortalarına çaktım. Orada barbarları zaten oyalarken benim okçular gidiyor. Golem bu arada yarı yolu geçmiş. Oh, zaten artık şeye geldi. Büyücümü hemen çakıyorum goleme destek versin diye. Fireball'ları çakıyor. Oraya bir de minyon sürüsü attı. Minyon sürüsünü indirdik. Golem ikiye bölünmüş olsa bile büyücüyle beraber o kaleyi aldı mı alacak mı derken ve hop indiriyoruz direkt. Silahşörünü falan koydu ama biraz geç kaldı o <laughs> silahşörü koymakta. Şu anda aşağıdan tekrar son bir dakikalık süreye gireceğiz. Duble iksir geliyor şu anda. Çok güzel. Hemen şeyimi gönderdim. Domuz binicisini. Barbarları çaktı oradan. Silahşörlerle beraber okçuları saldım. Aslında onları çok öne bıraktığımı fark ediyorum. Yani resmen eritmişiz orada o kartları. Valkür'ümü hemen koyacağım buraya. Çünkü öfkeyi çaktığı gibi iskelet ordusu, iskelet ordusu derken minyon sürüsünde üzerine destek verdim Valkür'ün. Ve oradaki öfkeyle şeyi bitirdik. Kalemiz çok az bir hasar aldı. Biniciyi saldım. Silahşörü arkasından çaldım. Orada cadıyla beraber minyon sürüsü gönderdi ve silahşör de bırakmış pardon. Barbarlar geliyor aynı zamanda. İskelet ordusunu tekrar çakıyorum. Arkasında silahşör ve kalenin desteğiyle beraber şu anda orada gene öfke möfke var ama Valkür gene ortalığı dağıttı zaten. Onların bir hesabını aldı. Büyücü de gönderdim arkadan. Silahşör gene gönderiyor arkadaş. Ben hemen minyon sürüsünü çakıyorum büyücüye destek olsun diye. 3, 2, 1 derken zaten oyunun sonu oluyoruz ve Hako Baba gene mutlu. Yine mutlu son, yine mutlu son. Ben bir de üzülme ifadesi yapıp adamla dalga geçiyorum. Hoş bir hareket değil. Ya rakibinizle dalga geçmeyin. Rakipte dalga geçersiniz. Bir maçta yenilirsiniz. Rakip sizle öyle bir dalga geçer ki aman ellem der kalırsınız böyle <laughs> diyormuşum. Oluyor ama ya oyun sırasında yüz yüze olsak yapacağım şey değil ya. Şakasına yapıyorum ya. O da oynadı yani elinden geldiğince. Geldik şimdi Spiridon Christie diye bir arkadaşla beraber oyun oynayacağız. Benim altta gene destem hazır. Aynı desteğiyle yenilene kadar güreşe doymam misali patır kütür devam ediyorum şu anda. Alttan okçularımı ikiye bölerek bıraktım. Karşıdan dev geliyor.
Deve karşı nasıl bir şey uygulayacağım düşünüyorum şimdi. Ben hop bir tane silahşör bıraktım ama niye silahşör bıraktım hakkında hala hiçbir fikrim yok. Arkadaş orada Valkür var. Valkür niye koymuyorsun? Hemen bunu fark eden Hako Baba dur diyor. Bir de hava desteği atayım şuraya. Zaten iksirim de kalmadı diyor. Oraya bir tane minyon sürüsü atıyor ama yavru ejderle zaten cadı öyle güzel şey yapmışlar. Grup olmuşlar ki. Gel diyorlar, kucağımıza otur diyorlar. Bu arada ben bir tane kalemi kaybettim. Öbür taraftan da adam çok güzel bir bastık veriyor. Domuz binicisi, momuz binicisi. Ben bu arada aşağıda iksir bir türlü birikemiyor. Ve ben çok ağır bir şekilde yamuluyorum şu anda. Okçular mokçular atıyorum ama yani <laughs> oyunu bıraksam yeri şu anda. Bu noktada ben şu an kara kara gördüğünüz gibi düşünüyorum. Hiç kafayı öne eğmiş. Yani böyle <laughs> kara kara harbiden düşünce modundayım. Büyücümü attım. Dev geliyor. Zaten kalenin bir tanesi gitti. Oradan yamulduk yamulacağız. Arkadaş şimdi ikinci kaleye gözünü dikmiş vaziyette. Zaten diyor gücü yarıya indi. Şunu sağ kalesinde alırsam diyor. Ondan sonra ana kaleye hücumu yaparım sağlı sollu. Ben Valkür atıyorum ama adamın maşa devi öyle bir güçlü ki arkadaş yani devi bitiremiyoruz bir türlü. Minyon sürüsü atıyorum. O da zaten yavru ejder bir üfledim zaten gümletiyor. Benim ikinci kale de gitti. Bu arada iskelet ordusu, büyücü ve yavru ejder hepsi bütün kaleye benim saldırıyorlar. Doymuyor. Ben bunların üzerine bir iskelet ordusu atıyorum. Bunun iskelet ordusu öyle bir güçlü ki benim iskelet ordusunu yamultuyor maşallah. Kısacası şu anda ben bakıyorum hangi kalesine saldırı yapsam da belki hani durumu eşitlerim diye de eşitleme imkanım yok. Son bir dakikaya daha yeni giriyoruz. Ben golemi bile kullanamamışım. Zayıf olan kale tarafına doğru golemi açıyorum. Bu sırada bekliyorum. Hemen büyücü golemin arkasına bırakıyorum. Motoru ısıtmış olan golemin. Akabinde Valkyrie'yi önüne bırakıyorum. İskelet ordusu, cadının iskelet ordusuna efektif olur diye. Bu arada büyücü yavru ejdere doğru çakıyor. Silahşörü de bırakıyorum orada. Dev bir türlü yere inmiyor. Dev yani bildiğin tank gibi gidiyor. Öbür tarafa doğru bir tane domuz binici sallıyorum. Şaşırtma yaparım belki diye. Oradan kalesini alırım diye. O da bana öbür taraftan domuz binici gene gönderiyor. Ben de iskelet ordusunu çakıyorum burada. Domuz biniciyi hemen eritiyoruz. Üzerine bu sefer büyücü geliyor sol taraftan. Benim iskelet ordusu sizlere ömür. Hop orada gidiyor. Bu arada elimde hiçbir kart yok. Adam üçlü taraftan ejder, büyücü, cadı, patır kütür benim kale öyle bir saldırıyorlar ki benim suratta kabul edememeler, bir asabiyet, bir böyle isyankar tavırlar, bir atarlanmalar. Yani ben bunu kabul edemem diyorlar ve hemen adamın destesine bakmalar. Yani inanamamalar. Bu adamın niye devi düşmüyor? Bakıyoruz destesine. Arkadaşın devi yanılmıyorsam 4. seviye. Kartları bu arada elimizde olan bütün kartlar ve adamın destesinde iksir var. İksir toplayıcı var ve bunu hiç kullandığını bile görmüyorum ben. Yani öyle bir deste ki iksir toplayıcı kullanmıyor arkadaş ya. Yani nasıl güzel bir deste kurmuşsa.
Tabi bu arada ben kara kara düşünüyorum. Hala kabul edemiyorum. Hemen destelerime bakıyorum. Hangi destenin yerine bu desteği koysam diye. Çünkü bir şekilde hoşuma <laughs> gidiyor deste. Yenildim desteğiyle oyuna devam edeyim diyorum. Bakıyorum birinci desteğe bakıyoruz. Birinci desteği fazla kullanmadığımız bir deste. Tamam diyorum, kafamda düşünüyorum ben bu desteği birincinin oraya koyayım diye. Hop arkadaşın hemen profilini görüntülüyoruz. Alttan basıyorum kopyalamaya. Birinci desteğin üzerine kopyaladım şu ana kartları. Ve oyunun kalan kısmına yani çok garip diyorum şu anda. Kabul edemiyorum hala. Bunu <laughs> kendime yediremiyorum ama arkadaşın destesiyle şimdi maça gireceğiz. Yenildim desteğiyle. Hatta kartlara da böyle bakıyorum bir daha bir daha. Acaba diyorum şunu mu yükseldim bunu mu? Kopyaladım deste üzerinde şey bile var. Roket bile var. Onu bile kullanmıyor yani. Hani öyle bir deste. Roketi ben görmüyorum bile ya. Yani adamın tek kullandığı kartlar dev, cadı, büyücü, iskelet ordusu falan yani. Bu 4 kart dışında başka hiçbir kartını görmüyoruz bu arkadaşın. Ve ben de aynı şekilde klasik oyunun en böyle başından beri bana da zaten izleyici arkadaşım söyledi. Dev, cadı kombosunu yapıyorum. Üzerine hemen bir tane yavru ejder bırakıyorum ki güzel bir koruma olsun. Karşı takımdaki arkadaş da benim yaptığım gibi minyon sürüleri falan atıyor ama <laughs> hoş rastgele o minyon sürüsü falan işsiz. Gene bir daha atıyor. Ayna var herhalde elinde arkadaşım. Bir daha bir daha çakıyor minyon sürüsü ya da klon kartı var, tam olarak bilmiyorum. Atıyor atıyor ama bir de arkadan büyücüyü çaktım mı onun o ilk kaleyi ilk etapta zart diye indiriyoruz. Çok da güzel indiriyoruz. Hiç öyle alengirli kartlar falan da yok. Ben şu anda sevinçliyim. Lan diyorum ne güzel desteğiymiş bu diyorum. Arkadaşlar böyle güzel bir deste varmış hakikaten. Bu arada şey attı. Sandık kasaturayı çaktı. Hemen oraya bir tane cadı yolladım. Cadı arkadan şu anda başladı yoluna. Çok erken attım aslında o kartı. Gerek yoktu. Ben kasatura için yollamıştım ama hiç yollamasam da olurmuş. Cadı şimdi tek başına oradan zorluyor. Domuz biniciyi gönderdi. Bu arkadaş bu arada garip oynuyor. Neden domuz biniciyi oraya attığını ben tam da bilemiyorum. Cadının dibine domuz binici atılır. Neyse iyi oluyor aslında bir açıdan. Önüne hemen dev koyuyoruz cadının. Hemen üzerine yavru ejderi çakıyoruz. İskelet ordusunu yavru ejder bir güzel dağıtıyor. Benim dev bu arada haşat oldu olacak. Biraz kaleye vuruyor. Cadı ile beraber yavru ejder devam ediyorlar saldırıya. Domuz binici atıyorum arkalarına. Domuz binici bu arada minyon sürüsü şeyle ilgilenirken, cadı ile ilgilenirken domuz binici bir kere vurabilmeyi başarıyor arkadaşın ana kalesine. Gene sandık kasaturalar geliyor. Hemen büyücüyü çakıyorum. Büyücü bu arada ilk önce kasaturacıları indiriyor. Oradan hop minyon sürüsüne gidiyor. Yalnız bu arada benim şey gitmiş oluyor. Yan kalem yani soldaki taç kalemizi kaybetmiş bulunuyoruz. Arkadaş baskı devam ettiriyor. Gerçi biraz yanlış yapıyor. İskelet ordusu attığım yere domuz binici yolluyor. Domuz binici sizlere ömür nanaylıyor. Birazcık benim kaleye de bir hasar veriyor. Hemen devimi atıyorum. Zaten son bir dakikaya girdik. Arkasına cadıyı koyuyorum. Üzerine yavru ejderi bırakıyorum. Oradaki bütün kalabalığı bir güzel yok ediyoruz. Benim dev eridi eriyor, eridi eriyor derken Ben hemen oraya bir tane büyücü çakıyorum. Büyücüyle beraber bütün hava saldırısını zaten cadı, büyücü, yavru ejder üzerine bir domuz binici çakıyorum. Çok ağır bir şey var ve adamın yaptığı gibi hiç şeyleri kullanmıyorum. İksir toplayıcı veya roket. Roketi şimdi çok saçma bir yere atıyorum biliyorum. Ve şu anda kafamı kaşıyorum lan diyorum. Roketi niye oraya attım ben diyorum. Adamın bu arada kalesinin gücü 113'lere falan düşüyor. Zamandan kazanmaya çalışıyorum. Hemen yavru ejder atıyorum kasa tura geleceği için. Yavru ejder geliyor, oradaki goblinleri indiriyor. Hop, bir tane de büyücü çakıyorum minyon sürüsünü alsın diye. Yavru ejder burada uça uça höppür höppür gidiyor. Minyon sürüsüne de dalıyor bir güzel. Bir daha minyon sürüsü atıyor. Onu da alacağım derken cadıyı salıyorum bu sefer. Ana kalemizi adam bir türlü getirtmiyorum. Bir roket daha atıyorum ve surattaki ifadeye gel. Bak bak bak. Baba. Oh, rahatlayıver. Bir de yerinden zıplama. İniş anında yerinden zıplama. Sevinçliyiz. Güzel deste. Hakikaten yani roketi kullanmadan oyunu bitirme şansım var. 3 tane taç alıyorum. Gayet de güzel bitiriyoruz bunu. Helal bize. Şu anda dediğim gibi <laughs> neşeyle, mutlulukla bu oyunda almanın şeyini yaşıyorum. 7 tane şeyimiz oldu taş sandığı için. Bir maç daha yapıp onu da kazanırsak ondan sonra sandık açımlarını hızlı hızlı yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi video biraz uzun oldu. Ses de kaydedemedim. Aslında ben bu videoyu ikiye bölecektim ama yani var dedim, zaten ses de kaydetmedim. Bir tane uzun video olsun. Umarım buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Like'ı gömçürmediyseniz gömçürün. Bu arada ilk defa izliyorsanız da dediğim gibi abone olduktan sonra abone butonunun yanında küçük çana basıp oradan bildirimleri açık yapın. Şimdi bir son maçımıza daha girdik. Bundan da 3 tane taç kaldırırsak zaten sandıklarımızı açacağız. Hemen yavru ejderimi bıraktım aşağıdan. Karşı taraftan Valkür geliyor. Bu arkadaş da oyunu bilmiyor herhalde. Yani yavru ejderi saldığım yere niye Valkür gönderiyorsun arkadaş? Orada ölecek o. Devi şimdi bırakmakla kararsızım. Devi bıraktım. Devi neden bıraktım? Çünkü cadı var karşıda. Sandık kasaturaya attı ama cadının gelmesini istemediğim için ve cadının yolladığı iskeletler deve saldırsın diye ben de devin arkasına cadıyla beraber bu yavru ejder kombosunu yapıyorum. Öbür taraftan hemen binicimi salladım. Binici diğer kaleye saldırırken benim cadı bunun sol kalesini indiriyor. Sağ kaleye de güzel bir baskı uyguluyoruz. İki kale birden yamulmuş durumda. İskelet ordumu hemen mini Pekka'nın etrafına saldım. Gerçi o iskelet ordusu haşat olacak büyük ihtimalle. Fazla bir esprileri yok. Hemen Valkür attı karşı taraftaki arkadaş akıllılık yapıp. Bekliyorum iksirimin dolmasını. Buradan büyücümü saldım. Büyücü Magic Fire, Magic Fire deyip Valkür'ün suratının ortasına alev toplarını sıvıyor resmen. Alttan geldi bu arada binici. Binici benim büyücüyü haşat etti. Ben de üzerine hemen bir tane Yavru ejder attım. Gerçi sol kalemizi burada kaybediyoruz. Olsun, üzülmek yok. Devimiz var. Devi saldık. Üzerinde zaten yavru ejder var. Arkasına şimdi birazdan cadıyı salmak istiyorum ama cadıyı bir türlü salamıyorum. Onun yerine hemen birinci öbür kalenin tarafına saldım. Fırsattan istifade mantığıyla. Bu arada aşağıdan bayağı büyük bir kalabalık geliyor. Benim oraya hemen bir efekt uygulamam lazım. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hemen iskelet ordusunu çaktım. Cadıyla beraber orayı yok ettim. Hatta benim iskelet ordusu alttan gelen kasaturacıları da indirdi. Kalemize fazla bir hasar vermeden iyi bir şekilde kurtardık gibi. Yani biraz hasar geldi ama hani böyle beklediğimiz gibi böyle çok büyük bir hasar değil. Cadıyı saldım. Cadının saldığı iskeletten mini Pekka'yı güzel bir şekilde oyaladılar. Valkür'ü gönderiyor başımıza. Hiç umursamıyoruz. Hiç heyecan yok. Hemen oradan yavru ejderimi çaktım. Bekliyorum. Büyücümü çaktım. İyice şurayı sağlam bir şekilde alalım diye. Ve onu da indirdikten sonra önlerine devi bırakıyorum. Çünkü arkası sağlam devin şu anda. Hem yavru ejder var, hem cadı var, hem büyücü var. Bir de alttan domuz biniciyi çaktım. Kalesine doğru patır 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 koşturuyorum. O kaleyi indireceğim. Bu arada az önce unuttum söylemeyi. Şey kalesini indirdik bu arkadaşın. <laughs> Sağdaki kaleyi ben domuz biniciyle indirmiştim. Sol kalede sizlere ömür. Hadi geçmiş olsun. Hadi canım diyorum ben arkadaşa. Şu anda büyücüyü alttan çaktım. Şeyle beraber üstte kalesi bu arada gitti gidiyor arkadaşım. O da benim altta kaleme çok ağır şekilde saldırıyor. Ve işte böyle, işte böyle kopuşlara gel, kopuşlara gel direkt. 3 tane taçı daha çok güzel bir şekilde alıyoruz. Yani arkadaşla burun buruna gidiyorduk. Gerçi benim daha fazla kartım onun kalesine saldırıyordu. Defansa geçmek yerine atağa geçmeyi tercih etti. İyi mi etti? Hako Baba'ya karşı YTGN Türkiye şampiyonu, Clash Royale şampiyonu Hako Baba'ya karşı yanlış kartlarla girdi. Atak değil defansa geçecekti. Güzel çaktık. Hemen şimdi sandık açılımlarına geçeceğiz arkadaşlar. Daha fazla lafı uzatmadan gelelim sandık açılımlarına. Bu arada oyun burada donuyor nedense. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Oyun resmen dondu. Ben böyle şaşkınlık içerisindeyim. Neyse oyun açıldı. Bir an korktum. Dedim ki 3 şimdi taçım vermezse yanarız diye verdi Allah'tan. Orada bize öyle bir oyun çekmedi. Ama restart attı kendi kendine nedense. Taçlarımızı ilk önce gümüş sandıklardan başlayacağız. Hemen ilk gümüş sandığımızı açalım. Ben şu anda bir şeyler anlatıyorum orada. Gümüş sandığımız açıldı. 40 tane altınımız geldi. Çarpmadan 2 tane verdi. Tesla 6 tane hiç kullanmadım. Kart zaten klasik Tesla ile havan topunu illa veriyor. Hemen oradan ikinci gümüş sandığımıza geçtik. 50 tane altınımız var. Minyon sürüsünden 7 tane, Goblin kulübesinden 1 tane verdi. Fena değil. Yukarıdan ücretsiz sandıklarımıza geldik. 2 tane, 60 tane altın, silahşörden 1 tane, oklardan 7 tane geldi. Kötü değil. Kullandığımız kartlar, silahşör, oklar, yaptığımız desteler var. İkinci ücretsiz sandıktan 61 tane altın, silahşörlerden 1 tane, minyonlardan 7 tane verdi. Fena değil. Minyonları çok kullanmıyorum. Minyon sürüsü verse daha iyi olurdu diye burada şikayetleri basıyorum tabii direkt. Oradan Altın sandığımıza geçeceğiz yanılmıyorsam ya da taş sandığı, tam olarak hatırlamıyorum <laughs> hangisini açtım hangi sırayla. Bakalım hangi sandığı açacağım. Ben de merakla bekliyorum şu anda. Altın sandığımızı açmışız. 154 tane altın geldi. Güzel. 8000 küsur altına geldik. Mızraklı Goblin'den 2 tane. Minyon sürüsünden istiyordum. 3 tane geldi. İyi oldu. Domuz Binicisi'nden de 2 tane verdi ve son kartımız okçular. Kötü değil. En azından Tesla ve Havan üçlemesinden şey yapmıyor, gelmiyor. Ondan kurtardık. Ve en son olarak da taş sandığımızı açıyoruz. 415 tane altın. 4 tane gem verdi. Normalde 2-3 tane verip böyle bizi öksüz bırakıyordu. Bu sefer bol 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 keseden gemleri dağıttı vallahi, iyi oldu. Minyon sürüsü 7 tane. Tesla'dan 12 tane verdi. İstemediğimiz kart, gene şikayetler devam <laughs> ediyor, klasik. Ve barbarlardan 27 tane. Gene güzel aslında kullandığımız kartlardan ve son kartımızda büyücüden 6 tane. İyi oldu bu da. Klandan da bana 2 tane vermişlerdi. 6 tane de sandıktan geldi. 2 tane daha bulursak 20 taneden oradan büyücüyü yükseltiriz. Güzel kullandığımız kartlardan. Yani sandık açılım kartları kötü değil. Güzel kartlar geldi. Kullandığımız yerlerden verdi. Teşekkürler arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse dediğim gibi kanala abone olup like etmeyi unutmayın. Kusura bakmayın tekrardan mikrofonla sizden uğradık. Bir sonraki videoda mikrofonumuz olacak, müziğimiz de olacak. Hepsi arka arkaya. Kendinize iyi bakın. Hako Baba YTGN'e kaçar. Bay bay.